Bu kez gideceğimiz eğitim kurumu diğerlerinden biraz farklı. Çocukların dersleriyle ilgili yaşadıkları sıkıntıları gideren bu kurumun önemi bakalım nasıl ortaya çıkıyor.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Hatay Antakya'dan seslenmekteyiz. Özel Esentepe Özel Eğitim Kurumu'nun konuğu olduk ve yanımızda kurucu müdür Sayın Hasan Vuran bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Hasan Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Hasan Bey, burada verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Hasan Bey kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl gerçekleşti?
Tabii ki. 20 Haziran 1977 Antakya doğumluyum. Eğitimimi Mustafa Kemal Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu öğretmenlik olarak bitirdim. Bunun akabinde 9 yıl, yaklaşık olarak 9 yıl ilaç firmasında reprezent olarak çalıştım. Biraz kendimi kişisel olarak geliştirmekle geçirdim. 2 yıl sırf bu işi öğrenmek için bir eğitim kurumunda müdürlük yaptım ve işi tamamen öğrenmem gerektiği ve bunun altyapısını zaten ben de üniversitede okurken oldu. Daha sonra tamamen özel Buran Eğitim Sen olarak biz kurumumuzu açtık. Burada psikolog denetimi altında biz eğitim vermekteyiz. Bunun haricinde yabancı İngilizce öğretmeni barındırmaktayız. Bunun nedeni tamamen biliyorsunuz ki öğrencilerin İngilizceye ön yargısını ortadan kaldırmak ve psikologdaki amaç da çocuklarımızdaki sıkıntıları tamamen ortadan kaldırmak anlamında dikkat eksikliği olsun, özel problemler olsun, birçok kişinin farkına varmadığı problemler.
Kendini ifade etmesi olsun.
Tabii ki kendini ifade etmesi şeklinde çocuklarımıza yardımcı oluyoruz ve bu sorunları ortadan kaldırıyoruz.
Evet. Şimdi efendim burada verilen eğitim ve öğretimi biraz daha açalım. Gelen talepler doğrultusunda hangi alanlarda eğitim veriyorsunuz?
Biz daha çok çocuklarımızın hem sportif faaliyetler olsun hem derslerinde, mesela biz de 5 temel dersi de veriyoruz burada. Türkçe, matematik, sosyal, fen, İngilizce ve en son din kültürünü de kattık buraya.
Hı hı. Hı hı.
Din kültürü dersini de biz burada veriyoruz. Ve öğrencilerimizi TEOG'a da hazırlıyoruz. TEOG kursu biliyorsunuz ki çocuklarımız için çok önemli.
Evet.
Eskiden bir üniversite sınavına giriliyordu. Şu an ise artık hazırlık TEOG'ta başlıyor. TEOG'ta iyi bir fen lisesi, iyi bir Anadolu Lisesi'ne girmek için insanlar artık bilinçli bir şekilde çocuklarını etüt merkezlerine gönderiyorlar.
Evet.
Bu da bizim için çok büyük bir avantaj ve bizim çok büyük katkılarımız var.
Evet. Etüt merkezlerinde eğitimde çok büyük bir önemi var aslında.
Kesinlikle önemi var ama ne yazık ki biliyorsunuz kanun hükmünden kararnameden kaynaklı etüt merkezleri kapanıyor.
Evet. Evet. İnşallah düzelecek diye umut ediyoruz.
İnşallah.
Şimdi efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim.
Bizim en büyük tercih edilme sebebimiz insanlarla özellikle öğrenci velileriyle biz bir aile gibi Beraber istişare ederek, sık sık velilerle birlikte öğrencinin evlerine giderek çocuğun çalışma ortamına dahi bakıyoruz biz.
Hı hı.
Uygun mudur? Veli yeterince çocukla ilgilenebiliyor mu? Çünkü biz burada ne kadar eğitim verirsek çocuk evde gittiğinde ders çalışmazsa, bunun tekrarını yapmazsa bu bilgi unutulacak. Çünkü tekrar edilmeyen bilgi her zaman unutulur.
Kesinlikle.
Ama fazla tekrar da sıkıntıdır biliyorsunuz.
Kesinlikle haklısınız.
O da bilgiyi geriye ket vurur.
Evet.
O yüzden de aileyle birebir şekilde biz eğitim veriyoruz. Ailenin bize çok büyük katkısı var. Bizim de onlara çok büyük katkımız var. Biz başarılı bir şekilde gidiyoruz.
Evet. Şimdi efendim Esentepe Eğitim Merkezi olarak burada geniş kapsamlı bir hizmet sunuyorsunuz diyebiliriz.
Evet. Evet.
Kaç kişiyle bu hizmeti verebiliyorsunuz?
10 kişi. Benim 10 tane milli eğitimde çalışmayan, atanamayan öğretmen arkadaşlarım var.
Hı hı.
Onlarla birlikte bayağı onların da özverili bir şekilde çalışmasından kaynaklı sağ olsunlar.
Hı hı.
Burada iyi bir eğitim veriyoruz. Yani özellikle öğretmenlerim son 2 hafta kala da kamp şeklinde öğrencilerimizi sabahtan akşama kadar çocuklarımıza burada bilgi yüklemesi yapıyoruz.
Evet.
3-4 gün kala, sınava 3-4 gün kala ise çocuklarımızı tamamen artık açık havada bir kahvaltı olsun, yemek olsun, sportif faaliyetler olsun, halı saha maçları olsun biz öğrencilerimize yapıyoruz. Bunu ben bizzat tabii onlar olmazsa olmazımız.
Yine sosyal faaliyetlerde de bulunuyorsunuz.
Bizim masa tenisimiz de var burada.
Hı hı.
Satranç derslerimiz de var burada. Onların hepsini ben veriyorum zaten.
Evet.
Beden eğitimi öğretmeni olduğum için. Öğrencilerimizle birebir ilişkileri kurmayı çok istiyoruz. Çünkü onlara biz yakınlığımızı hissederlerse çocuk eğitime kendini açacaktır.
Evet.
Bu çok önemlidir. İkili ilişki eğitimde çok önemlidir.
Evet. Eğitim sadece okumayla ve yazmayla olmuyor. Sosyal faaliyetlerde de çocukların kendilerini geliştirmesi gerekiyor ki siz burada bunlara ön ayak olarak çocukların da daha iyi bir iletişim, spora biraz daha yatkın olması ve kendilerini daha iyi ifade etmesi için psikolog aracılığıyla da burada 10 kişiyle beraber sırt sırta omuz omuza mücadele veriyorsunuz.
Olmuyor. Tabii ki. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Tabii.
Efendim, halihazırda burada eğitiminize, hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Önümüzdeki yıllarda neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir?
Ya benim önümüzdeki seneki hedefim burada bir kreş açacağım. Kreşte de değişik bir fark ortaya koyacağız. Onun haricindeki hayalim ise ben bir kolej açmak istiyorum.
Hı hı.
Hedefim bu. Kendimi yetiştirip çocuklarımıza iyi bir hizmet ve hizmet verebilecek, onlara faydalı olabileceğimiz bir kolej açma hayalim var ve bunu başaracağım yani.
Evet. Evet, siz bu eğitime çok önem verdiğiniz çok belli ki işinizi de gerçekten ciddi ve bir o kadar da hassas bir şekilde yapıyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
İnşallah bu diledikleriniz de bir an önce gerçekleşir diyoruz Hasan Bey.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum ben de.
Efendim son olarak ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize de, özellikle de velilere buradan neler aktarmak istersiniz? Tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Özellikle çocuklarımızı Onları dayatmasınlar. Sen burayı kazanacaksın, sen şunu yapacaksın diye dayatmasınlar. Onların arkasında olduklarını, o güveni çocuklarımıza verdikleri zaman çocuklara daha içten yaklaşırlarsa çocuklarımız başarıya ulaşacaktır zaten.
Evet.
Çocukları zorlamayalım. Çocukların arkasında olalım. Onlara güvenliğimizi hissetsinler. Arkalarında bir itici kuvvet olarak dursunlar ve başarı gelecektir.
Evet. Efendim vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Hatay, Antakya'dan ve sektörün en iyisi Özel Esentepe Özel Eğitim Kurumu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.